Hepinize selam.
Hepinize selam.
Arkadaşlar bugün sizlerle ne yapıyoruz? yirmi dört saat saklambaç geçiyoruz arkadaşlar.
Saklambaç oynuyoruz. Sen.
Şimdi tek bir odada arkadaşlar, başka bir odaya girmek yasak.
Evet. Yeter.
Gidersen diskalifiye olursun ve oyundan çıkarsın. Şimdi e, ha, taş kağıt makas yapalım hadi. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Oh, ha.
Taş, taş, kağıt, makas. Piu, ben. Es, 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 sayıyor.
Ceyda Esile sayıyor ve ikimiz saklanıyoruz. Hadi saklanıp gelelim. Arkadaşlar bakın Esile burada say.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Şurada.
Katasa, katana, kata.
elliye kadar.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on dokuz, yirmi, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, on.
Ben ebeledim.
Ceylan nerede?
Ebeledim ben. Bu arada oda çok dağınık olduğu için bu videoyu çekiyoruz.
Yok. Neredesin?
Nerede? Ara bul bakalım.
Bekleyeceğim onu. Onu bekleyeceğim.
Bekle.
Aa!
Ah!
Şurası değildi.
Hadi.
Katılmayın. Evet arkadaşlar, arıyorum söyle. Çok arkadaşlar.
Hadi hızlı ara.
Gel.
Sıkıldık arkadaşlardan yani. Bu arada evi görüyorsunuz.
Ah. Ah. Ah, sen de ağlıyor.
Evet hadi ara.
Ah. Ben şey yok diyorum ben.
Yok mu diyorsun? Çık Ceyla. Bir. <laughs> Hayır yok dedin, olmadı.
Hayır.
Pas.
Hayır olmaz ama.
Ben sayıyorum, ben sayıyorum, ben sayıyorum. Ben de kalsın kamera. Şöyle.
Hayır bende kalsın kamera.
Hayır, ben de kalsın, ben zaten çekiyorum. Hadi saydım.
Hayır olmaz.
Bir. yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk üç, dört, beş, yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, sağım, solum saklamayan ebe. Hadi gidiyoruz. Şimdi Ceyla az önce buraya saklandı. Bence yine buraya saklandı. Yok. Aa, buldum Esila, neredesin? Bip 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 bip.
Aa, kafam.
Şimdi Ceyla zor.
Kafam neydi?
Buraya basayım. Tamam. Geçir bir. Geçeceğiz Ceyla'yı bulmak zor. Şöyle.
Buldum, buldum, buldum.
Ama ilk önce Esra.
Buldum bir.
İlk önce Esra ebelendi.
Evet Esra. Hayır sonradan ebelenen.
Ama sen sonradan ebelendin.
Say. Hayır sen ebelenmemiştin.
Ha, ben bir şey yapmıştım arkadaşlar.
Say.
Keşke gene oraya ama.
Evet hadi say.
Evet arkadaşlar saymaya başlıyorum.
Evet.
Kaça kadar?
elli.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli yeter.
Bakma. Hayır bakmıyorsun. Saymam, kapat elini.
kırk. Hadi. Bakalım. Aha, elli dedi birisi. Aa, Esra burada. Bir, birisi elli dedi. Aha ablam da burada bence. Çünkü burada ben saymaya bırakırken burada bir şey görmüştüm. Esra. Esra. Olur.
Esra.
Olur.
Tamam Esra sayı çünkü ben ebeledim. Hadi say Esra, kamera sende bu arada.
Tamam.
Hadi başla.
Evet arkadaşlar saymaya başlıyorum.
Gözlerini kapat bak biz buradan görüyoruz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, on iki, on üç, on dört, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Hayır elliye kadar.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi iki, yirmi dört.
Kapat ama gözünü Esra. Kapat. Ama Esra bak saymam.
Arkadaşlar siz bir şey değil. Ben oyuncaklarımdan oynuyorum. elli. Hadi git bakalım. Arkadaşlar.
Bir, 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 bir.
Ah! Ona saymadım ben.
Hayır saydım.
Arkadaşlar.
Ver bana kamerayı.
Hayır ya.
Ver ben çekerim.
Hayır ben çekmek istiyorum.
Hadi. Tamam hadi sen. Hadi.
Burada silah var. Bomba. Ah.
Bence hep oralarda arama.
Ya. Nerede? Pet. Yok. Hayır sen söyledin kamera.
Hayır ben söylemedim.
Kamera sen söyledin.
Hayır söyledim mi?
Hayır.
Hayır söylemedim.
Sen hayır pasta dendi önce.
Hı hı.
Hayır önce
Demedi. Hayır.
Anne kamera
Kameram ben olduğum için pas mı dedik demediğimi sormam lazım. Neyse ebesin. İlk defa ebe oluyor.
Evet arkadaşlar, elliye kadar sayayım.
Say hadi bakalım.
bir, iki, üç, dört, beş.
Evet arkadaşlar kafa geliyor.
Evet arkadaşlar sayıyoruz. Kendileri saklanıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. kırka kadar sayacağım arkadaşlar çünkü saklamışlardır bile. Hadi arkadaşlar. Bak birisi oraya saklamış. Nefes alıp alıp duruyor. Ben oraya artık bakmayacaktım. Aa, bir Esra. Esra. Hayır pes. Hayır kendisi aa, buradan geldi. Aa, buradan geldi. Burada da ablam var tabii ki de. Çünkü nefes alıp alıp veriyor birisi. Evet doğru. Bir. Neden, neden biliyorum? Oradan geçti.
Hayır.
Oradan yılan gibi geçti.
Neyse. <laughs> Hadi ben de.
Sen de nefes aldın.
Ben sayıyorum. Bir, iki, kırk. Sen son saklamayayım ebe. kırka kadar saydım çünkü Ceyla sen de kırka kadar saymıştın. Ve zaten kafanı görmüştüm. Buradasın. Bip. Oh <laughs> yes. Arkadaşlar burası saklamış. Üstüne basıyorum kızım. Bip, ikinizi de beledim. Taş kağıt makas yapın.
Taş makas.
Taş kağıt makas. Ay. Taş kağıt makas yapın hadi.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Ama ben sayayım ne olsun.
Tamam say.
Ben sayacağım. Bir şey olmaz. Hadi.
Ya ben sayayım.
Evet arkadaşlar ben sayıyorum.
Ve arkadaşlar bu ikinci tur ve dışarıda saymak.
Evet arkadaşlar beni dışarıya saldılar. Şimdi sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Tamam. Şimdi kırka kadar saydım arkadaşlar. Ya bak şurada birisi olmalı. Yoktur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Vallahi bakmadım ama nerede olduklarını bilmiyorum. Şurada yoklardır bence. Burada kim var? Aha ses geldi.
Arkadaşlar ses geldi. Buradan. Orada değil.
Hayır, hayır ama bana ne?
Bip.
Bir dakika bana ne, bir dakika bana ne?
Hayır. Evet arkadaşlar. Ben bulamadım. Bulamadım. Yani. Arkadaşlar ama buldum, kendisi buraya saymadı. Ben burada saydım. Kendisi gitti. Ta orada oraya bastı.
Ben ölü.
O yüzden sayılmıyor. Esra da çıktı.
Arkadaşlar ben ölü gibi durdum.
O yüzden arkadaşlar gene ablam sayacak.
O yüzden.
Arkadaşlar ben sayıyorum çünkü öbür tarafı ebeledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi yirmi, yirmi sekiz, on dokuz, on bir, on iki, on üç, on dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, kırk, son saklamayan ebe. Ben saydım. Şimdi giriyoruz bakalım. Bir ses geldi. Bakın bakın Esra orada. Görüyor musunuz? Bip. Esra seni gördüm. Esra ya. Bakın arkadaşlar görüyor musunuz? Buraya saklamış. Kalkar mısın? Ölmüş arkadaşlar Esra, neyse öldürelim ben onu. Saymıyorum. Şimdi şuranın üstüne basıyoruz ki anlayalım diye. Burada yok. Burada yok. Nerede? Nerede? Esra gitti. Arkadaşlar bulamadım ya. Yok pes ediyorum Ceyla çık. Baktım oraya.
He he ben hiç böyle nefes alamadım.
Ama baktım.
Yeter. Nefes alamadım. Nefessiz kaldım.
Neyse Esra sana belediğim için Esra sayıyor.
Evet arkadaşlar saymaya başlıyorum.
Evet say.
Bakın arkadaşlar çok güzel çizim. Bakayım. Arkadaşlar bir, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet arkadaşlar takamayan evet. Evet arkadaşlar. Şöyle çıktı bakın. Var mı? Yok mu? Arkadaşlar.
Bipledim bipledim halının altına girmiştim.
Evet arkadaşlar. Ceyla ablam.
Evet arkadaşlar ben ebeledim.
Evet abla.
Ben tutayım istersen.
Evet. Hayır. Olmaz.
Evet vallahi ben nerede olduğunu bilmiyorum. Benim üstümden geçti.
Şurada mı? Bakın. Arkadaşlar yok bence.
Şurada olamaz.
Şurada mı? Arkadaşlar burada da yok. Aa! Arkadaşlar ve kaybetti.
Burada videoyu bitiriyoruz. Video, videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Eğer bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın.
Abone.
Kocaman yapıyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.